Anne, bayram tatili için sonunda güzel bir otel bulduk. Şuraya baksanıza, çok güzel görünüyor. <laughs> Oğlum güneş kremimi uzat. Kararmak istemiyorum.
Aa, krem.
<laughs> Bu ne lan? Niye suyu döktün ki?
Buz gibi su işte, serinlersin.
Ana deli deli konuşma la. Ana baksana şuraya, bayram tatili bizim gibi gelenler var. Ana Şirek, ne yapıyorsun la?
İyidir la, sen ne yapıyorsun?
Hiç ne yapalım işte, tatile geldik, başımızın itiş işte.
Aa, iyi, ne oldu la? Ne olacağı mı var? Bu tatil otelini bulabilmek için kaç fırın ekmek yedik, haberin var mı senin? Aa, iyi, Google'a zaten en ucuz otel yazdığın zaman burası çıkıyor kanks.
Öyle miymiş?
He öyleymiş. Bu da kendini akıllı zannediyor. Oo, Titan hoparlör kafa, Titan kamera adam, sizler de buradasınız. Nere beleş oraya yerleş. Çok trafik vardı, anca gelebildik. Sizin yollarda yoğun muydu? Ana sen ne diyorsun? Yollar tıklım tıklımdı. Yani adım adım atarak geldik. Bir saatlik yolu on saatte geldik. Korkunç dev maşallah, hamburgerle kolayı hemen almışsın önüne.
Nem nem acıkmışım, ne yapayım oğlum?
Eh eh ağzım kurudu. Şu kolayı içeceğim.
O benim kolam, dokunmasana küçük zombi.
Kardeşim zaten kolayı beleş dağıtıyorlar. Nereye gidiyorsun la?
Kolamı ver.
Aa, duysana ya, git şuradan al işte.
Korkunç dev sakin ol la, sadece kola, zaten otelin ikramı.
Söyle ona bir daha kolamı çalmasın.
Zaten duydu seni. Al oğlum iç şu kolanı.
Hmm, oh, buz gibiymiş.
Ana ben de şu kolayı alayım la. Ne yapıyorsun zombi baba, o kola benim de. Kaç saattir yollardayız. Bir tane koladan bir şey olmaz Titan T V Woman. Yum, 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 yum. Oh be, ferahladım. Şu davetsiz zombiler de kim? Ve yanındakiler. Bu kişiler burada olmamalıydı. Sakin ol, bizi fark edecekler. Bekle biraz, bir şeyler düşünüyorum. Onları bu tatil köyümüzden kovacağız, bekle biraz. Ana şurada havuz varmış. Gelsene oğlum, birazcık serinleyelim. Oo, mis gibiymiş valla.
Şimdi izle beni bak cumburlop.
Aferin oğlum sana, çok güzel atladın. Bir dakika, ben de bir trambolinle zıplamak istiyorum. <sighs> Şimdi böyle zıplıyorum, zıplıyorum.
Ben en yükseğe zıplayacağım.
Ana hadi be oradan, ben zıplayacağım işte. Woo!
İkimiz de aynı anda zıpladık.
Ana doğru diyorsun la. Aha, Şimşek McQueen kanka ne yapıyorsun? Kaçav zombi baba, küçük zombi, siz de buradasınız.
İyi, o kadar dokuz günlük bayram tatili var dediler, geldik.
Ana doğru, bu bayram bayağı bir uzun geçecek. Ne demişsin, çok uzun geçecek hem de. Hadi size iyi tatiller.
Ben biraz yoruldum. Artık odamıza yerleşelim.
Ee, baba şey e, ben e, tatil rezervasyonu yaparken odayı seçmeyi unuttum.
Hey, ana ne diyorsun la?
Sadece parasını ödedim, o da bir T L.
Bir T L mi? Ana sen bizi nasıl bir tatil köyüne getirdin oğlum? bir T L'den ne bekliyorsun ki? Hey, burada birisi var mı? Ana hiç kimse yok la.
Baba boş bulduğumuz bir odaya geçecek işte, kim ne diyecek ki?
Doğru diyorsun. Gel bir gidelim. La bu odaya neden giriliyor?
Oradan değil, senin gittiğin yerden.
Ana tamam la dur. Oh be, bu oda ne kadar güzel. Şuna bak, kocaman. Televizyonu bile var. Masası, sandalyesi.
Ee, yatağı nerede ya?
Ne bileyim la ben. Aha da yatakta burada valla. Hey, çok uykum geldi.
Ee, birazcık izleyelim.
Şşş, o zombileri gördün değil mi? Babamın lüks suite odasına girdi. Babam bunu duyarsa bizi çok fena yapar. Yürü de şu zombileri çıkartalım. Hey.
Ee, ya, o ses ne ne? Baba uyan!
Ee, o kapıya kim vuruyor be? Geldik geldik. Anne alacaklı gibi ne vuruyorsunuz la? Ee!
Siz bu odaya kalma ücreti ödemediniz. Biz otelin sahibiyiz.
Kardeşim ben rezervasyon yaparken bir T L ödedim zaten.
Sen rezervasyonun parasını ödedin, odanın parasını değil. Hemen terk edin odayı.
Yo, biz paramızla geldik.
Hadi naş naş.
Size güzellikle anlattık. Çıkın gidin lan.
Ne dedi la o?
Ne bileyim la ben, boş boş konuşuyor. Geç şuraya otur ya. Birazcık televizyon izleyelim. Ha baktım ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, eğleniyorsun, ne güzel. Oh. Gördüğüm kadarıyla like da atmadın. Şimdi beşten doğru geriye sayacağım. Abone olmanın ve like atmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. O zaman videomuza geçelim.
Size güzellikle çıkın dedik.
Ne oluyor lan orada, kapımızı kırdı.
<laughs> Bu dumanlarda ne?
Gelin buraya.
<laughs> Baba kaç!
<laughs> Oğlum birdenbire abi uyku çöktü.
Tut şunu dijital saat adam. Ben aldım küçüğü.
Aa! Aa!
Hiç kimseye beleş hizmet olmaz. Hadi şunları Titan Saat Adam'a götürelim. Beleş tatil yapmanın cezası neymiş görsünler.
Yedim, içtim, doydum. Herkese iyi tatiller.
Aa, iyi, bu dikenler rahatmış kardeşim ya. Denemek ister misin Titan Hoparlör kafa?
Bir gitme eşek, ben senin gibi kaktüsün üstüne oturur muyum?
Öyle değil mi?
Yürü lan işine. Ben odama gideceğim.
Aa, iyi, ben de geleceğim.
Lan senin odan yok mu? Yürü lan odana.
Kardeşim bu tatil beleş tatil. Herkes aynı odada yatar.
Bir de önümden koşa koşa gidiyor.
Aa, iyi, çok acıktım be. Ha? Lan kapı nerede?
Lan buranın bir kapısı vardı. Hey! Ne olmuş lan burada? Bu bir zombi kokusu.
Dur lan, ben iz süreceğim. Zombi babayla küçük zombi buradaymış.
Zombi baba, küçük zombi neredesiniz? Burada değiller.
Belki de plaja gitmişlerdir. Gidelim oraya bakalım.
Ana sadece para vermedik be tatilinize. Ya kardeşim ben bir T L verdim, daha ne istiyorsunuz oğlum? Aç gözlü müsünüz lan siz?
Çeneni kapalı tut. Burası sadece Titan Saat Adam'ın tatil yeri, duydun mu?
Siz beleşçilere göre değil. Şuradan bir çıkarsam var ya.
Oo, benim güçlerim neden çalışmıyor?
Sakin ol Hulk. Bağırman çözüm değil.
Kapatın çenenizi. Hey, herkes bizi dinlesin.
Ne oluyor Titan Hoparlör kafa? Aa, iyi kanks, burada işler bayağı terse döndü.
Zombi baba ve küçük zombi kayboldu, yok ortalıkta.
Nem nem iyi olmuş onlara, yemeğimi yedirtmiyorlardı.
Boş konuşma korkunç dev. Onlar arkadaşımızdı ve şimdi ortalıkta değiller. Hepimizin güvenliği tehlike altında.
Ne diyorlar bu eşek? Eşek, biz seninle Google'dan en güvenli tatil bölgesi nere diye yazdığımızda buraya çıkmamış mıydık kanka?
Ay, buraya çıkmıştı ama işte güvenli değil. Kandırıkçı onlar.
Düş peşime eşek. Zombi baba ve küçük zombi bulmalıyız.
Pili bitik, pili bitik. <laughs> Saati çalışmıyor ki.
Oğlum sus, dalga geçmesene şunlarla.
Pili bitik, pili bitik. <laughs>
Şimdi sana göstereceğim pili biti. Bakalım pili bitik diyebilecek misin?
Şaka yaptım.
Ana oğlum küçüktür. O etti siz etmeyin. Aklınız başınıza gelsin.
Koku tam buradan geliyor. Bu da neyin nesi? Kır eşek kır. İşte böyle. O ne lan? Burası bir yere iniyor, dikkatli ol. Ne oluyor be? Ha, Titan Hoparlör ve eşek, sizi gidi beleşçiler. Arkadaşlarımız nerede söyle? Ha, o ne lan? O kazmayı da nereden çıkarttın ha? Oo, iyi. Arkadaşlarımız burada bir yerde olmalı. Bekle bir. Oo, burada bayağı bir silah varmış. Topla şunları. İz nereyi gösteriyor? Buradan gideceğiz kanks. Durun hele, nereye gidiyorsunuz? Ee! Çekil lan yolumuzdan saatsiz saat adam. Evet. Burası doğru yere gidiyor olmalı. Bu ne lan? Bu ne biçim bir kabile? Ay, bunlar adamların vücudunu koparıyor kanka. Bu korkunç kabileyi durdurmalıyız. Kanka atla. Bu denizaltı güzel. Hadi devam et. Hmm, koku buradan devam ediyor. Kanka kapıyı aç. Çekil. Ne oluyor lan? Aa, beleşçiler geldi. Tutun şunları. Ay, küçük zombiyle zombi babaya ne yaptınız la? Onlar nerede? Bizim arkadaşlarımızı getirin çabuk. Dayak yiyor onlar. <laughs> Ay, arkadaşlarımızı alacağız. Demek arkadaşlarımıza dayak atarlar ha? Bu korkunç kabileyi çökertmeliyiz. Eşek yürü. Devam et eşek. Burası bir yere çıkıyor. O ne lan?
Titan Hoparlör kafana buradayız.
Yardım edin bize lütfen.
Geldik kanks. Sizi sonunda bulduk.
<laughs> Bizi bir ton sopa çaldılar.
Ana siz bizi kurtardınız. Ne kadar teşekkür etsek az kalır.
Ne demek? Biz arkadaşız.
Kanka burada süper kahramanlar da var, onlar da çıkarak. Nerede o korkunç kabile?
Oğlum sakin ol.
Edindiğimiz bilgilere göre burada saklanıyorlarmış. Al şu silahı.
İntikamımız acı olacak.
Neredesiniz?
O ne lan? Bunlar yakaladığım zombiler. Beleşçiler, sizi nasıl hücrenizden çıkarsınız lan siz? Saldır zombi baba. Ay, bizim kardeşlerimize sataşmanın bedelini ödeteceğiz lan size. Ay, kanka beni tek yakaladılar. Yardım edin la. Tutun şu eşeği, ana kokmuş eşeği yakalayın.
Ana kimse benim arkadaşıma kokmuş diyemez al sana.
Titan saat adam, senin işini bitirdim dostum. Sizin gibi beleşçilerden bıktım usandım. Zaman dursun. Aa, zombi babasının.
Aa, kaldım böyle.
Oy, ne oluyor lan? Aa, belim tutuldu.
Bakalım şimdi ne yapabileceksin? Zaman atışı.
Aa!
Aa! Hayır!
Sen Titan bana kafayı nasıl öldürürsün?
Sizin de sonunuz aynı öyle olacak. Ah, enerjim.
Ah, ah, Titan hoparlör kafa <laughs> bu olamaz.
Ay, arkadaşımın intikamını alacağım lan.
Eşek gel buraya, kaçmak zorundayız kanka.
Bırakın beni. Arkadaşımı öldürdü. Bırakın. Kaçma.
Ah, ah, kaç baba kaç.
Titan hoparlör kafayı kurtaramadık.
Ay, beni neden bırakmadın? Titan hoparlör kafanın intikamını alacaktım.
Herkese söylemeliyiz. Oğlum gel. Hey arkadaşlar. Titan Sağdadam korkunç kabileymiş. Şimdi hepimizi öldürmek için buraya gelecek. Kaçmak zorundayız.
Ana kaçın kaçın durmayın.
Ben atladım vallahi teknemi her kuyu kendi bacağından.
Dursanıza zombiler, nereye gidiyorsunuz?
Kaçsana be oğlum, iş ciddi. Arkadaşlar üzgünüm, Titan hoparlör kafayı kurtarmak istedik ama yapamadık.
Onun sayesinde hayattayız. O olmasaydı şu an burada olmazdık.
Her şey için sağ ol Titan hoparlör kafa. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağda solda çıkan videolara tıkla tıkla. Tıklayıp izle. Hoşça kal. Bay bay.